Babasını ve annesini bırakıp karısını tercih edenler, babayı anneyi bir kenara atıp avradını tercih edenler şerefsiz insanlardır. Anneyi ve babayı üzgün, perişan, yardımsız, ilgisiz, sevgisiz bırakan evlat vallahi Allah'ın belasıdır yeryüzünde. Musibetin ta kendisidir. Ve bunların sayısı çoğaldıkça Allah'ın azabı artıyor, artıyor, artıyor ve hayat çekilmez hale geliyor, farkında mısınız? Ve kullehuma kavlen kerima. Hangi halde olursan ol, baban senden ne isterse istesin. Sonra biliyorsunuz bir İslam dinine göre bir babanın evladına mal bırakmak, menkul ve gayrimenkul miras bırakmakla baba mükellef değildir. Babası kendisine mal bırakmadığı için dükkan, arazi, arsa, kasa, masa, kese, varlık bırakmadığı için babasına saygı göstermeyen evlat cennete giremez. Baba mecbur değil ki miras bırakmaya be adam. Böyle bir kayıt mı var?